Selamlar sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir mini futbol videosu ile tekrardan karşınızdayım. Artık bildiğiniz üzere her iki güne bir video atıyorum. <laughs> P E S videosu attım. P E S videosunu beğenmediniz mi anlamadım. Onda biraz izleme ve like sayıları düşük olmuş. Onu daha iyi bir şekilde çekmeye çalışacağım. Yine ufak bir hatırlatma yapayım. bin aboneye ulaştığımız zaman abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Aklınızda bulunsun. Yapmanız gereken tek şey abone olmak. Herkese iyi seyirler. Yavaştan geçelim bakalım. Oo, tam o on ikiden vurdum ya. Güzel. Burada bir Enzo iş yapar. Diğerleri boş karakter. Oo, Esteban geldi. Ha, tamam Esteban. Güzel. Bu paketler boş paketler. Hani bu altınları söylememe bile gerek yoktur. Öyle düşünüyorum. Francesco geldi bir tane. O da bir tane. Sanki bana canından verdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Pavel alırım. Pavel'i seviyorum. Güzel bir oyuncu. Şimdi hmm, formayı bir değiştirelim. Geçenki maçla aynı forma olmasın. Sarı giyelim bu, bu sefer de ya. Full sarı olsun abi. Şöyle olsun. Takım defans. Hmm. Bak Pambudi altı leveldeyken kırk altı bu. Şimdi top kapma nasıl? elli bire kırk dokuz. Oo. elli bire kırk dokuzdu ama Pambudi kardeşim bitirmiş. Şimdi bu ne olacak? Pambudi daha iyi ama yükseltmeye para yok. Yemin ederim yükseltmeye para olsun bunların hiçbirisini oynamam. Gider Pambudi'yi, Esteban'ı yükseltir, onları oynatırım ama maalesef yapabilecek bir şeyimiz yok. Orta sahada güçlü bir adam yok ki ya. Neyse. Biz yine dört üç üç, üç dört üç sistemine devam edelim. Binlik arenaya bir giriş yapalım.
Güzel. Rakip birazcık güçsüz. Tek sıkıntısı orta saha. Uf. Oğlum ne maç oldu? Nasıl hızlı bir şey bu? Yavaş yavaş bekle. Hoca faul. Hoca faul orada ya. Orada faul vermelisin ya. Of of. Abi ben niye şut çekerken rakip defans oyuncuları kaleci gibi önüme geçiyor ya? Bir tane bile şut atamıyorum ama benim oyuncular adamın önüne geçmiyor ya. Uf. Yapma şunu mini futbol, lütfen yapma. Bak seni seviyorum yani gerçekten ama şöyle davranmam beni benden alıyor ya. Ulan kaleye şut atamıyorum. Bu nasıl bir... İşte evet, çok şükür faul aldık. O noktada da artık ne yaparız ne yapmayız hiçbir bilgim yok. Tamam, bir rezillik ya. Allah şahidim olsun rezillik.
Vur oğlum. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Bu nasıl bir oyun ya? O nasıl bir vuruştu Demir? Abi izlemek istiyorum. Uf, doksan artı ikide ya. Uf. Uf. Bu nasıl bir oyundu ya? Yüreğimiz ağzımıza geldi oğlum. Güzel. <laughs> Dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.